Merhaba arkadaşlar, Onda Ne Var dediğimiz kolay görünen bir sorunla tekrar karşınızdayım. Bugün Android yada iOS yüklü telefonumuzda bulunan WhatsApp yedeğimizi nasıl bir iOS yada Android cihazına aktarabiliriz onu anlatacağım. Android telefonumuzu bilgisayara bağlıyoruz. Bir süre sonra ekrana WhatsApp yedeklerinin alınmasıyla ilgili bir uyarı gelecek. Bunu onaylıyoruz. Yazışmaların tam bir yedeğini alıyor uygulama, yani fotoğraflar ve dosyalar da geliyor. Aldığımız yedeklemeyi bilgisayarımıza kopyalıyoruz. Yedeklememize bir ad veriyoruz. Bu işlemleri yaparken kesinlikle cihazların temasını kesmeyin. Yedekleme işlemi bittikten sonra aktarım yapacağımız telefonu bağlıyoruz. Telefonumuza gelen uyarıları onaylıyoruz.
Cihazımızda oluşturduğumuz parolayı buraya giriyoruz. Yanlış girdiğimizde hata verecektir. Program hangi cihaz takılırsa takılsın öncelikle yazışma yedeklerini alıyor.
Burada her iki cihaza da yazışmaları gönderebiliriz. Biz iPhone'umuza aktarım yapacağız. Aldığımız yedeğe sağ tık yaparak yedeği iPhone'a aktar diyoruz. iPhone Home tuşuna çift basıp açık uygulamaları kapatıyoruz. Transfer işlemi başladı ve doğrulanıyor. Burada bağlantıların kopmamasına dikkat edin. Bu işlemleri yaparken cihazımızda iCloud ve iPhone'umu bul özelliği kapalı olması gerekiyor. Evet, baktık ikisi de kapalı ve mesajlardaki ekli dosya transferleri de başladı.
Aktarım işlemi başarıyla tamamlandı. Artık tüm WhatsApp yazışmalarını aktarmış olduk. Onda Ne Var kanalında bugün WhatsApp yazışmalarını aktarmayı öğrendik. Başka bir sorunda görüşmek üzere.